Size bir gün bugün bir konudan bahsetmek istiyorum. Ee, kanalımda bir kişi bir yorum atmış. Fenerliyiz diye. Ee, yazmış ki bana hakaret etmiş ve size. Yani size değil de hem videoma hem de kend, bana hakaret etmiş. Ee, yazmış ki gö. T'yi getirmeyeyim. Kötü bir anlam. Biliyorsunuz ki bu kanalda küfür söylemiyoruz. Küfür içermiyor bu kanal. Kötü söz, küfür, hakaret. Ama bu arkadaşımız hakaret söylemiş. Siz merak etmeyin. Bir daha kanalda böyle kötü sözler içermeyecek. Yorumu da sileceğim. Ayrıca zaten kullanıcıyı da şikayet ettim. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, siz de kötü söz hakaret içermezsiniz. Yani söylemezsiniz, yazmazsanız çok mutlu olurum. Zaten yazmıyorsunuz. O kadar iyi takipçilersiniz ki. Bu yüzden sizi seviyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz o kadar da görüşmek üzere. Bay bay.